Hayyam da
Okul içinde kitaplar olacak mı? Matematik, fizik falan.
ne gerekiyorsa Zeynep. Sen okul meselesinden kızgın mısın bana hala?
Estağfurullah. Senin haklı olduğunu biliyorum. Sabredemedim.
Söyle Bahadır.
Mürşit Hazretleri bir haber var. Hatta televizyonlarda ve internetlerde de varmış.
Vahit'le mi ilgili?
Yok. Meclisi Meşayi'nin şeyhleri. Hepsi birazdan açıklama yapmışlar.
Amcam söylemişti. Ne diyorlar?
Şöyle ben okuyayım efendim hemen size. Faniler de bizler gibi samimi Müslümanlar olarak Vahit Güneş'in tuzağıyla imtihan edildiler. Lakin Allah tuzakları boşa çıkaranların en hayırlısıdır demişler efendim.
Vahit Güneş gibi münafıkları defetmekte devletimize desteğini sağlayanların üstüne mal bulmuş gibi çullananlara inat, faniler itikatlarına sahip çıkmış ve bizi bir musibetten kurtarmış, Müslümanın başını yere eğmemiştir. Bu vahşinin yakalanması hususunda devletimize itimadımız tamdır.
Hay ağızlarına sağlık vallahi.
Sağ olasın Bahadır.
En azından bir kez daha haksızlığa uğramamış oldu insanlar.
Öyle, öyle lakin garip. Amcam beni uyarmaya gelmişti. Bizi suçlayacaklar. İstersen bir görüş, ikna et diye.
Fikir değiştirdiler o vakit. Neden?
Hakkı söylediler. Vazifeler de.
Yahut biri senin yapmadığını yaptı. Sadi Hüdayi Efendi konuşmuş görüşmüş olabilir mi?
Amcam bana haber vermeden öyle bir şey yapmaz. Hele bunca olaydan sonra. Hem yapsa bana haber vermezdi. Şeyhler belli ki vicdanlarını dinlediler. Veya savcıdan çekindiler. Vahit onları da kandırdı sonuçta. Değil mi?